Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beni eleştiren kanal Template Army herhalde adı, bilmiyorum. Bu kanalı eleştireceğiz. Beni kendisi eleştirmişti. Videosu da burada. Onun videolarını puanlayacağız. Kendisi sözde otuz yarım saat uğraşıyormuş. Bakalım yarım saat uğraştığı videolar nelermiş. Evet. Buna yarım saat uğraşmış herhalde.
Arkadaşlar bakın, şu an şakanın şakası değil. Şu an şakanın şakası değil. Hiç değil.
Bunun sebebini diğer videolarda göreceğiz.
Arkadaşlar, sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. Şimdi e, başlayacağız.
Başkanın videosunu alıp sadece yazı yazmış. Yani bu yarım saat uğraşılmış bir video mu sence? Evet, altı like gelmiş.
Abi benzin bir... Bu ne biçim konuşma böyle ya?
Evet, insanlar şirvesiyle dalga geçiyor burada.
Baba bana iPhone altı alsana.
Hak edersen alırsın.
Peki.
Evet, oyuncaklarıyla oynuyor
Alsana.
Hak edersen alırsın.
burada.
Sen ateş ver, ben taş ver. Hmm, güzel anlaşma.
Kendisi sözde yarım saat uğraşmış bu videoda. Kanka sen de otistik hareketler yapan kişi bile senden daha fazla like hak ediyor. Sen hiçbir şey yapmıyorsun ki videolarında. Sadece o arkaya bir ses koyup oyuncaklarını oynatıyorsun, bu kadar. Yani sen de bence daha iyi videolar çekip daha fazla like alabilirsin.
Çok para adamı bozarmış. Beni bozsun ya, beni bozsun. Çok param olsun da arkamdan dedikodumu yapsınlar.
Evet.
Parayı buldu, götü kalktı şerefsizin desinler.
Benim editlerimi laf ettikten sonra kendisinin çektiği içerik.
Evet çocuklar, öğleden sonra ne yapacaksınız? Mario'dan sigara alacağım. Mario'dan alkol alacağım. Ben çalışmaya gidiyorum. Bravo, örnek olacak bir öğrencisin. Aferin sana, aferin. Bu arada adın nedir senin? Mario.
Evet. Bu da aslında çok uğraşılmış bir resim değil ama yani en azından biraz uğraşmıştım burada. Bu ne biçim bak. on dakika bile uğraşmazsın buna. Bir dakika, bir dakika değil, otuz saniye.
Bu da Niloya ile oynuyor. Bana gelmiş diyor ki yedi yaşındaki futbol fanı.
Arkadaşlar selam.
Aleyküm selam hocam.
Dersimiz resim. Çıkarın kağıtları, istediğinizi çizin. Oğlum senin ağzında sakız mı var?
Yok hocam, sınıfın laması o. Geviş getir.
Oğlum bak beni sinir etme, bulurum seni. Kızım sen kimle konuşuyorsun?
Evet. Bana yedi yaş dedikten sonra kendisinin çektiği içerikler. Ya ben daha fazla izlemeyeceğim bunların içeriklerini. Gördüğünüz gibi nasıl bir arkadaş olduğunu görüyorsunuz burada. Açıklaması, açıklamaya bakalım. Artık Mete Kralgil'i Zortgil veya Kaygil demeyi bırakın. Çünkü adam gülmemiz ve eğlenmemiz o kadar emek uğraşıyor. Hasta olsa da sizin için video çekti. O yüzden artık bırakın ve kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bye. Kendisi otuz sekiz bin izlenmiş. Ben, iki, ben iki yüz on sekiz bin izlenmiştim. Yani neredeyse yedi katıyım bunun. Gördüğünüz gibi içerikleri berbat. Bir de benim editlerime laf ediyor. Kendisi bu son kendi yaptığı videosunun altına
Bu kardeşi kudurtma.
demişti ki git o zaman sen de ele-, beni eleştir videoyla, hadi bekliyorum. Ben de o yüzden bu videoyu yaptım. İşte bu kadar. Sana eleştiri yapacağım ama sakın bunu Mete Kayagil gibi kendine hakaret bulma. Burada bana saygılı ol demişsin. Bunu da profiline baktığımızda Yağız Daşkın'ın posterinin burada yandığını görüyoruz. Yani bana saygılı ol diyen birinin profilinden nasıl saygı seviyesini görebiliyorsunuz. Benim sana bir tavsiyem var. Sırf bir Mete Kayagil'e laf etti diye onun hakkında video çekip izlenmelerini ve izlenmelerini düşürme. Onun yerine daha çok emek verip daha iyi videolar yapıp daha da çok gelişebilirsin. Bu kadar arkadaşlar. Bunun gibi otistik ucubelere abone olmayın, like atmayın. Görüşürüz, seviliyorsunuz.